Kesinlikle bu açıklamayı milletvekillerine yönelik kınama, eleştiri, öneri niteliğinde yapıyorum. Milletvekilleri seçim sürecindeyken insanlara uzaktan selam verebilecek durumda olmalarına karşın seçim sonrasında telefonlara bile çıkmayan, insanlarla yakın bir ilişki oluşturmayan bir durumda olabilmeleri nedeniyle bu ikiyüzlülüklerini terk edip, eğer millete vekil olmuşlarsa insanlar arasında zengin, fakir, mazlum, mağdur nice insanlar olduğundan bu insanların dertlerini meclis ortamında samimi olarak temsil edip bu insanların dertlerine derman olmaya çalışmaları ve kendi çıkarlarını milletin çıkarından öncelememeleri, ayda on bin liraya aldığı o maaştan utanarak çöp toplayan, ciddi oranda sıkıntı içerisinde kalan, fırın kenarlarında ekmek dilenen, çocuğunu dershaneye gönderemeyen, özel derse gönderemeyen ve ciddi duygusal, düşünsel, ekonomik sorunları olan insanlara yardımcı olmada gecikmemeleri gerekli. Bulundukları illerdeki fail meçhul iddialı devletler, devlet veya örgüt tarafları, örgütler tarafından işlenen cinayetlerin açığa çıkartılması için polis teşkilatını zorlamaları gerekli. Askeriyede işlenen ve işlenmiş olan ve hala da işlenir olan haksızlıkların engellenmesi için askeriyenin denetlenmesi konusuna görevlerini ciddi bir tarzda yapmaları gerekli. Halk ziyaretlerine yönelip mazlum olan insanları kendi evlerinde ziyaret ederek onlara teselli olmaları, dertli olan insanlara yaklaşabilmeleri, kendi bağlı oldukları veya temsil ettikleri ilin gelişmesi için istatistiksel olarak o ildeki işsizlik oranını, eğitim düzeyinin zayıflık oranını, o ildeki insan haklarına aykırılık durumlarının düzeltilmesi, aykırılıkları düzeltmeye çalışmaları gerekir. Ve ciddi bir tarzda insanların dertleriyle dertlenebilmeleri için bu işi maaş karşılığında aşağılık kompleksini tatmin etme amaçlı olarak yapmamış olmaları ve bundan sakınmaya çalışmaları gerekir. Ve bilmeleri gerekli ki bu milletvekilleri kendileri yalancıdırlar ve kendilerinin yalancılıklarını da itiraf etmeleri gerekli.
Çünkü bu milletin hepsi Kemalist olmamasına rağmen bu insanlar sırf milletvekili olabilmek ve karşılığında on bin liraya yakın maaş alabilmek pahasına Kemalist ilke ve inkılaplara bağlı olduklarını ve Mustafa Kemal'i yine bir gıyabi olarak, Cumhurbaşkanı olarak onayladıklarını belirterek ki bu düşüncede olmasalar bile yalan atabiliyorlar. Ya Kemalist olanlar bile sonuçta Kemalizmin tüm ilkelerini onlar da kabul etmemelerine rağmen sırf çıkarları nedeniyle bazı zulümleri veya Kemalizmin işlediği cinayetleri, Mustafa Kemal'in yaptığı zorbalıkları gizleyebiliyorlar. Dersim cinayetini, Ali Şükrü cinayetini, Kubilay'ın kafasını Mustafa Kemal'in kestirdiğini, halifelik hevesinde olan Mustafa Kemal'in İngilizlerin kendi sömürgelerine aykırı gördüğü hilafetin kaldırılması talebi sonrasında halifelik isteyenlerin kafasının kopartılacağı tehdidini yaptığını ve Mustafa Kemal'in Kazım Karabekir'e ihanet ettiğini ve Rusya'dan yardım aldığı süreçte din düşmanı otuz birli yıllardan sonra artık batıya yönelmesi nedeniyle tavır değiştirdiğini, kendisine yardımcı olmuş Kürtler ve Araplar hakkında ırkçı bir politika izlediğini, fakat kendileriyle savaşmış Fransızların ve İngilizlerin dillerini resmi olarak okullarda insanlara öğrettiğini, fakat kendilerine yardımcı olmuş Kürtlerin, Arapların dilini yasaklayıp bir kelime yirmi beş kuruş para ceza, cezası verdiğini, bir insanın sarık giymesiyle, dini bir kisvede olmasıyla, Kur'an dersi vermesiyle cezalandırılmasının sorgulanması gerektiğini bilmeleri ve bu konuda samimi olmaları gerekiyor. Münafıklıkları terk etmeleri gerekiyor. Önce kendi yalancılıklarını, önce siz kendi yalancılığınızı itiraf edeceksiniz. Sizler millete vekil değilsiniz. Sizler paraya vekil oldunuz. Sizler aşağılık kompleksinizi giderme konusunda artık bir süre sonra insanlarla aranızda bir berzah oluşturdunuz. Çünkü derdinize göre insanların derdi olsaydı, Ömer İbni Hattab gibi on dört yerden yamalı bir elbise giyeniniz olur. Hiç aranızda en azından hani on dört yerde yamalı olmasın bari böyle ikinci el olarak nitelenen kullanılmış bir giysi giyeniniz var mı? Kullanılmış bir ayakkabı giyeniniz var mı? Veya hani Mao ki zalim bir insan mıdır değil midir o da sorgulanır. Fakat sonuçta onun gibi sökük bir, dikilmiş bir pijama giyeniniz var mı? Veya artık hangi devlet yetkilisi ise hatırlamıyorum. Artık İsrail'in miydi, nereninki ise böyle eski bir çorap giyeniniz var mı? Kendi çocuğunuza harçlık olarak verdiğiniz para çöp toplayan çocuklarının gelirleriyle kıyasladığında arada bir uyum var mı?
Kendi çocuklarınızın yaşayışıyla gariban insanların böyle yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir lira ki eşittir yüz kuruş niteliğindeki bir paraya hevesli olan çocuklarıyla sizin çocuklarınız eşit bir durumda mı? Sizin derdiniz nedir? Önce bunu itiraf edeceksiniz. Paraperest, paraperver olduğunuzu, para merkezli, öncelikli olduğunuzu itiraf edeceksiniz. Siz topluma hizmet etme derdinde değilsiniz. Siz eğer topluma dert, hizmet etme derdinde olsaydınız, siz gecenizi gündüzünüze, gündüzünüzü gecenize katarak, meclis ortamında uyuklamayarak, oradaki insanlarla saygı, sevgi sınırları içerisinde bir ilişki oluşturarak, kendi partinizin de olanları doğru, kendi partinizden olmayanları sanki ihanetçi, sanki kötü olarak düşünmezdiniz. Hani Gandhi der ya, benim görüşüme katılmıyor diye bana karşı olanları hainlikle suçlayarak onların karşısında suçlu duruma düşmeme izin verme, kendimi sever gibi diğerlerini de sevmeyi, diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi de yargılamayı öğret bana. Sizler ciddi dalavericilikler yaptınız. Seçim sürecinde insanlara vaatlerde bulundunuz. Fakat seçimlerden sonra kendinize göre kendi dehlizlerinize çekildiniz ve insanlarla aranızdaki ilişkiyi zayıflatıp aranızdaki mesafeyi uzak artırabildiniz. Eğer derdiniz insanlığa hizmet olmak, hizmet etmek olsaydı, eğitim alanında insanların gelişmesi için ciddi bir çaba harcardınız. Okulları, üniversiteleri ziyaret edip, kütüphaneleri ziyaret edip, insanların oralarda motive olmalarını, oralara daha fazla yönelmeleri için özendirici bir durumda bulunabilirdiniz. Fakir olan insanların özel ders alabilmesi, dershaneye gitmede sıkıntılı olan insanlara garantili dershane eğitimi veren yerlerle bir işbirliği yaptırıp mazlum olan insanlara yardımcı olabilirdiniz. Fakat yaptığınızı kendi partinizin yükselmesi, kendi isminizin yücelmesi, kendi fotoğrafınızın belli yerlerde asılıp yıllardan beri aşağılanmışlık duygusunun, duygunuzun azaltılması için kullanabildiniz. Ve bunun sonucunda bir süre sonra arabanız olduğunda, belli bir seviye yükseldiğinde geçmişte uzaktan insanları selamlamanıza rağmen yanınızdan geçenlere selam vermek ister, istemez olabildiniz. Ve siz bu konuda samimiyetsizliğinizi itiraf ederek dürüstlüğe yönelmek zorundasınız. Eğer derdiniz insanlığa hizmet etmek olsaydı patates gibi midenizi şişirmezdiniz. Kendi çocuğunuzun harçlığını gariban insanların belki bir asgari ücretinden Sonuçta o asgari ücretiyle kıyaslandığında sonuçta israfa dönüşecek tarzda onlara bir olanak sunmazdınız. Kendi çocuklarınızın da gariban olan insanların dertleriyle dertlenmesi için onları da belli sınırlarla sınırlardınız. Kendi giysiniz gariban insanların giysisiyle yakın olurdu. Mazlum olan insanların dertleriyle daha bir yakından ilgilendirdiniz. Fail meçhul iddialı cinayetlerin teker teker açığa çıkartılması için kim insanlardan ileri düzeyde hesap sorardınız. En başta Mustafa Kemal'in fail meçhul iddialı Ali Şükrü cinayetinin sorumlusu olduğunu itiraf edip o insanı bir cumhurbaşkanı olarak manevi olarak onaylamaz, onun ilke ve inkılaplarına her, her, her ne kadar zorla yemin ettirilse bile bu konuyu onaylamadığınızı, tersine resmi prosedürler nedeniyle bu yemini lafzen tekrarlayıp kalben, düşünsel olarak tekrarlamadığınızı açıkça belirtirdiniz. Ve siz eğer millete vekil olsaydınız, Kemalist olmayan insanların da hakkını savunur ve orada kendi kimliğinizi dürüst bir tarzda ilan ederdiniz. Ve insanların yaşadıkları dertleri daha bir yakından orada temsil ederdiniz. Orada ciddi bir tarzda bir uyum oluşturur, oluştururdunuz. Oranın işleyişini hızlandırabilmek için her biriniz ileri bir düzeyde teknolojiyi kullanıp halkın sorunlarını değil dilekçe hakkı olarak otuz gün, bilgi edinme hakkı olarak on beş günde işlem yapılması, bunu olabildiğince kısaltıp günümüzde BİMER işlemini ciddi bir tarzda hızlandırıp insanların bir günde çözülebilecek sorunlarını kısa zamanda çözmeleri için onlara yardımcı olurdunuz. Ve özellikle ciddi mağdur olan insanların bu mağduriyetlerinin giderilmesi için onlara yakın davranırdınız. Ve yapılabilecek birçok güzellikler var. Kendi projelerinizi şeffaflaştırırdınız. Nasıl ki hani insanlar bir istatistik yapar, çetele oluşturur. Benim görevlerim bunlardır. Hani Obama metre, Amerika'da böyle bir sistem oluşturulmuş. Obama'nın beş yüz vaadi, o beş yüz vaadden hangilerini gerçekleştirmişse yanına mesela bir artı. Sizin de vaatlerinizi mesela milletvekili metre şeklinde artık mesela isminiz neyse Ali Metre, Osman Metre, Mehmet Metre ya Palavra Metre, attığınız palavralardan dolayı. Acaba kaç tanesi tuttu, kaç tanesi tutmadı? Onları insanlara kendi milletvekili sayfanızda, internet adresinizde yayınlardınız. Bir insansa bir elektronik posta gönderdiğinde en azından otomatik bir karşılık olarak mesajınız alınmıştır. Her birinize cevap yetiştiremesek bile sonuçta sizin mesajınız bizler için değer taşıyıp gereken inceleme yapılacaktır. Teşekkürler, saygı ve sevgiyle diyebilirdiniz. Fakat siz basit bir işletmenin otomatik mesajı niteliğinde bile kendi elektronik postalarınızı işlemlendirmediniz. O elektronik postaların size ulaşıp ulaşmadığı bile belli olmayabiliyor, silinip silinmediği bile belli olmayabiliyor ve siz bu konuda dalıvericiliğinizi hala da terk etmediniz. Ve siz bir Japon belediye veya artık oranın bir yetkilisi kadar namuslu olmadınız. Bir Japon yetkilisi elektriğin gitmesi nedeniyle istifa edebilirken sizler orayı kendi çıkarınız için ciddi oranda kullanabildiniz. Zenginleşme amaçlı olarak oraları kullanıp gariban insanların emekleriyle, vergileriyle, ülkenin yeraltı yerüstü zenginliklerinden sağlanan gelirlerle cebinizi midenizi şişirip altınıza araba, bulunduğunuz ortama da ciddi lüks unsurlar alıp kendinize rahat bir ortam oluşturma çabası içerisinde olabildiniz. Tümcemde yanlışlıklar olabiliyor, özür arzıyla en azından kastedilen anlaşılıyorsa o da yeter. Sonuçta edebiyat uzmanı olarak insanın konuşması ayrıdır. Fakat bir insanın bazı konuları her ne kadar edebi içer içerik olarak bazı çatlaklar olsa bile sonuçta basit bir tümce düzeniyle aktarması fakat sonuçta bundan kastedilene anlaşılması ayrıdır. O yüzden konuşmamın yetersizliklerine takılmak yerine konuşmada kastedilenin anlaşılması ve eylemleştirilmesi gerekli. En azından bilmeniz gerekli. Bu ülkede tek bir tane faili meçhul cinayet varsa Adalet isimli bakanlık mahkumdur. Tek bir faili meçhul isimli bir işkence varsa, bir cinayet varsa bu ülke ciddi oranda namus konusunda sorumludur, adalet konusunda sorumludur, merhamet konusunda sorumludur. Bu ülkede eğer bir zengin insanların olanağıyla fakir insanların olanağı arasında ciddi bir sorun varsa sonuçta sosyal devlet olma bakımından sorumludur. Eğer en yüksek maaşla en düşük maaş arasında otuz kata yakın fark varsa bu ülke adalet bakımından sorumludur. Bu ülkede insanlar kendi haklarını aramada bir palavracı avukatlarla ciddi oranda aldatılabiliyorlarsa bu ülke adalet bakımından sorumludur. Yıllar boyunca avukatlar insanı kandırabildiler. Bir BİMER'le mahkeme açılabilmesine rağmen bir avukat sırf para kazanma uğruna eğer bir danışmanlık ücreti olarak gariban insanlar veya sonuçta kim insanlardan belli bir yüksek düzeyde para alabildiyse önce sizin mazlum olan insanların yanında olmanız gerektiğinden bu işleyişi belki siz de geçmişte eğer aranızda avukat kökenli insanlar varsa bu konuda kendi öz yargınızı, eleştirinizi yapmanızda gecikmemeniz bir gerekliliktir.
Artık bazı konuları itirafla, suçların telafisini itirafla başlatmak zorundasınız. Ben eğer suçluysam önce suçumu itiraf etmek zorundayım. Ve siz suçlu olduğunuz zaman önce suçunuzu itiraf edip kendi palavracılığınızı itiraf etmekle ve bunları samimi olarak, hani Kur'an der ya, tövbeten nesuha, samimi bir tövbeyle düzeltmeye çalışmanız lazım. Önce kendinize samimi bir hesap yapacaksınız. Ve nasıl ki bir işleyişi varsa siz de kendi bulunduğunuz ildeki işleyişi hızlandırabilmek için insanların şikayetlerini en azından size ulaştırmaları konusunda onlara yardımcı olacaksınız. Ve ben bu konuda, hani ben gerçi bu şahsı sonuçta sadece ya internetten ya da belki daha farklı tarzlarda belki bu şahsın ismini duyabilmişim. Mesela Sezgin Tanrıkulu, ciddi oranda bu insan en azından devleti sorgulayabiliyor. Bunu için böyle oluyor, bunu için böyle oluyor. Her birinizin ciddi oranda bazı konularda sorgulayıcı olması lazım. Ben demiyorum Sezgin Tanrıkulu iyidir veya kötüdür. Fakat sadece sonuçta insanların belli bir yapıyı sorgulamaları o yapının suçlarının açığa çıkmasına neden olur. Ve bu ülkede bu kadar ciddi vahşilikler olabilmişse, nice insanlar sakat kalabilmişse, geçmişte mesela bin dokuz yüz on beş yılında Ermeniler öldürülürken ki bunun hala da resmi olarak gerçek olmadığı palavrası eğer hala da eğer belirtilebiliyorsa önce bu alçaklığın itiraf edilmesi gerekiyor. Eğer bir insan bunun palavra olmasından zerre oranında şüpheli ise buyursun Diyarbakır Sur ilçesine gelsin, oranın en ciddi meydanında ihtiyarlarla, Ulu Cami'nin ön tarafındaki ihtiyarlarla bir yarım saatliğine görüşsün. Eğer namus varsa, eğer araştırma bilinci varsa gelsin bunu basit bir tarzda araştırsın. Kançibek tarafındaki bir ihtiyarlarla görüşsün. Ermenilerin geçmişte evlerinin olduğu yerlerde oturan insanlarla bir görüşsün. Yedi Hristiyanı öldürmek cennete girmeye neden, nedendir anlamındaki fetvayı bir araştırsın. Geçmişle yüzleşmek lazım. Yüz yıllık bir yalanın artık sonlandırılması gerekiyor. Artık eğer insanların derdi, bir gazete ilanı görmüştüm diyor, yüz yıllık yalan bitti. Hala da gerçi buradaki yüz yıllık yalan bitmedi. Acaba ne kadar daha sürecek? yüz bir yıl mı sürecek? yüz iki yıl mı sürecek? Palavracı olduğumuz sürece bu yalan yüz bir yıla da çıkabilir, yüz iki yıla da çıkabilir. O sizin kendi palavracılığınızdır. Eğer bir insan bu palavrayı açığa çıkarmıyorsa, ciddi bir tarzda bilmesine rağmen, bilimsel olarak bunun kanıtlı olduğunu vicdanen onaylamasına rağmen eğer bunu açığa çıkarmıyorsa, o insan namussuzluğun, zulmün, vahşiliğin, öldürülen Ermenilerin kanının sorumlusudur, ortağıdır.
Ve sonuçta eğer geçmişte bir Kürtlerin, Arapların dili yasaklanması, her bir kelime karşılığında yirmi beş kuruş para ceza verilmesi olayını eğer bir insan bilmesine rağmen eğer bu konuda devleti suçla, suçlamıyorsa ve Mustafa Kemal'i yargılatmıyorsa, Kazım Karabekir'e Mustafa Kemal'in ihanetini sorgulatmıyorsa, onu ulu önder olarak görüyorsa bu insan suçludur. Ve sonuçta otuz dört duruşunda Mason pozu veren Mustafa Kemal'i, Makedonya Mason locasına bağlı olan Mustafa Kemal'i sırf kendi masonluğu açığa çıkmasın diye Mason locasını kapatması ve kendisini olduğundan farklı bir tarzda tanıtmasına rağmen kendi öz kimliğini gizleyebilmesi konusunda bilgi sahibi olup da bunu insanlara açıklamayan milletvekilleri ciddi oranda suçludur. Ve artık dinler, rejimler, uluslu, uluslarüstü bir devlet yapısına ulaşılması için insan çabalanmıyorsa milletvekilleri suçludur. Ne Türkiye ne Kürdistan uluslarüstü bir devlet yapısı oluşturulması için çalışılmıyorsa tek bayrak, tek devlet, tek millet, tek tek denilip merkezi otoritenin kendi çıkarlarını yerel merkezlerden daha bir önceleyip oradaki insanların yıllar boyunca sefalet içerisinde çöp toplar durumda olmalarına rağmen kendi çocuklarını ciddi eğitim kurumlarında, kolejlerde eğiten insanlar suçludur. Danimarka'nın birden fazla bayrağı olmasına rağmen yüz yetmiş yedi ülke arasında en az yolsuzluğun olduğu ülke olmasına karşın tek bayraklı bu devletin sadece bir Diyarbakır'ında bin dört yüz tane faili meçhul iddialı cinayet olması ve JITEM'in, Ergenekon'un ve daha farklı örgütlerin yıllarca cinayet işleyebilmesi bakımından devlet ciddi oranda suçludur. Bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde devletin Türkiye'nin öncelikli bir yerde olması devletin şirketliğinin göstergesidir. Devlet bizzat rejim olarak suçludur. Mustafa Kemal'den başlamak üzere suçludur. Geçmiş İttihat ve Terakki'ye dayanmak üzere suçludur. Tarihi uzantıları bakımından suçludur. Ve dolayısıyla değil bir anayasa düzenlemesi, ciddi bir rejim değişikliği gerekiyor. Ciddi bir tarzda ülke düzenlemesi gerekiyor. Millete vekillik, milletin derdiyle dertlenme, insanların ciddi oranda düşüncelerine tercüman olma, insanların artık gerçekleri öncelikle gizlememesini, eğer gerçekleri gizleme konusunda ön daraltılırsa namuslu bir şekilde ben burada gerçekleri söylemekte sorun yaşadığımdan dolayı istifa ediyorum deyip onurlu bir şekilde o insanlarla ilişkiyi bitirmek gerekiyor. Namus bunu gerektirir. Gerekenin yapılmasında gecikilmemesi arzuyla.